Aşağıda iki farklı çalışma ile ilgili bilgiler verilmiştir. 1998 yılında Brake ve Vlasov besin olarak tüketilmek üzere yetiştirilen piliçler üzerinde bir araştırma yapmışlardır. Bu araştırmada 38 gün süreyle genetiği değiştirilmiş mısır ilaveli yemlerin hayvanların besi performansı üzerindeki etkilerini incelemişlerdir. Araştırmacılar çalışma sonucunda yemlerine genetiği değiştirilmiş mısır ilave edilen piliçlerin göğüs eti ve deri miktarında belirgin bir artış görüldüğünü tespit etmişlerdir. 2. Nordli ve arkadaşları 1996 yılında yaptıkları bir araştırmada ise genetiği değiştirilmiş soya fasulyesini incelemişlerdir. Araştırma sonucunda genetiği değiştirilmiş soya fasulyesinin alerjik reaksiyonlara yol açmasının nedeninin Brezilya fındığından alınıp soya fasulyesine aktarılan bir protein olduğu belirlenmiştir. Metinde verilen çalışmalar incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. DNA'nın gen yapısında değişiklikler yapılarak yeni bitkiler üretilebilir. Örneğin burada fındıktan alınıp soya fasulyesine aktarılan bir proteinden bahsedilmiş. Doğrudur. B. Genetiği değiştirilmiş organizmalar sayesinde besinlerin raf ömrü uzatılabilir. Parçada raf ömrünün uzamasıyla ilgili herhangi bir bilgi yoktur. O nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. Diğer şıkları incelediğimizde C. Genetiği değiştirilmiş organizmaların insan sağlığına zararlı olabilir. Alerjik reaksiyonlara yol açtığından bahsedilmiş. Bu nedenle C şıkkımız da yukarıdaki parçada mevcuttur. D. Genetiği değiştirilmiş gıdalar ile beslenen hayvanların büyüme hızı artabilir. Burada göğüs eti ve deri miktarında belirgin bir artış görüldüğü tespit edilmiştir diye bahsedilmiş. D şıkkı da yukarıda vardır. Doğru seçeneğimiz B şıkkı olacaktır.